Fazla kullandığımız zaman sadece cebimize değil toprağa da zarar. Bunlar toprakta kalmadığı gibi azotlu olduğu için çok hızlı yıkanır. Ya hava ya uçar gider, hava kalitemizi bozar ama daha önemlisi taban suyuna karışıp bizim göllere, nehirlere, akarsulara gider. Oralarda ciddi sıkıntılara sebep olur. Zaman zaman nitrat kirliliğine sebep olur. O da bizim hiç istemediğimiz bu durum. Gerçekten çevremizi korumak hepimizin görevi. Doğayı korumak, göllerimizi, akarsularımızı korumak hepimizin görevi. O bakımdan fazla miktarda azotlu gübre de kullanmamamız gerekiyor. Özellikle Orta Anadolu'daki üreticilerimiz, özellikle de patates, soğan gibi tarla bitkisi yetiştiren üreticilerimize seslenmek istiyorum. Orta Anadolu bölgemizde maalesef bu azotlu gübre miktarı, kullanım miktarı normalin 3-5, zaman zaman 10 kat yukarılarına doğru çıktığı için, yani normalde toprakta azot bulunmadığı halde nitrat kirliliği ortaya çıkmaya başladı. Hiç istemediğimiz bu durum.